Merhaba arkadaşlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. 5-12 Haziran haftası yay burçlarını neler bekliyor? Sizler için niyetlendim ve içtim. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Sağlığınız, sıhhatiniz, mutluluğunuz daim olur. Deyip hemen açalım bakalım neler var bu hafta. Şöyle akıtalım bunları da. Evet, şöyle ben hemen anlatmaya başlayayım. Bu hafta neler var? Bir yükün üstünde çıkıyorsunuz. Yani bir kişi var yanınızda. Bu kişiyle bu sıkıntıları yüklenmişsiniz. Önünüze bakmaya çalışıyorsunuz ama önünüzde duran yükler sizi biraz sıkıyor. Hatta yanınızda duran kişiden çok destek almıyorsunuz. Bu sanki elinizde böyle yüklenmişsiniz. Tüm sorunları, sıkıntıları üst üste koymuşsunuz. Sanki bir yere taşınır gibi almış önden önden ilerliyor olarak çıkıyorsunuz. Yanınızdaki kişinin ikilemleri var. Sanki şunu yapmasak mı, böyle mi yapsak, şunu mu yapsak diyerek düşünüp kendini karıştırıp size de yardımcı olmuyor. Siz adımlarınızı atmış, elinizdeki bu yüklerle önümüzdeki süreci geçirmek için bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Bunun üstünde bir kere aile konularında bazı sıkıntılar var. Gidilmesi gereken bir yol ama gidilmemiş, bununla ilgili plan yapılmamış. Yani hayatınızla alakalı karışık konuları iç içe koymuşsunuz. Önümüzdeki haftaya bakalım ne kadarını çözeceğim diye girdiğiniz bir hafta. Sağlık konularında bir şey görünmüyor. Belirsizlik olarak görünüyor aslında bu hafta yaylar için. Sanki bir yol planı yapmanız gerekecek sağlıkla alakalı. Direkt aklıma yol ne olabilir? Ilıca'ya mılıca'ya mı hani böyle sağlıkla alakalı? Ona bağlı böyle pürüz pürüz bir şeyler var. Hani böyle bir sağlığınızla alakalı bir yol planı yapmanız, belki bir piknik alanına gitmeniz bile sizi rahatlatacaktır. Zaten şehirlerde iyice enerjisiz yaşadığımız için sağlıkla ilgili biraz yola gitmeniz lazım. Şöyle de düşünebiliriz aslında. Belki de çok sıkıldınız evde oturmaktan. Biraz yol, yürüyüş, hareket size iyi gelecekti diyebiliriz. Onun haricinde böyle ekstra işte böbrektir, dalaktır, o tarz bir şeyler zaten yok. İlişkiler konusunda birlikteliğinizde arada olan konular sizin hayatlarınızda olan konularmış gibi çıkıyor. Karşılıklısınız. Karşılıklı birbirinize sevgi ve saygı duyuyorsunuz. Ama sanki sizin istediğiniz bir şeyler karşı taraf tarafından dur bir dakika biraz beklememiz lazım der gibi çıkıyor. Karşınızdaki kişinin ayakları sizin kadar yere sağlam basmıyor. Acabaları olabilir, kaygıları olabilir, korkuları olabilir. Kendini risk almak istemeyen birisi olarak görüyorum burada ben.
Bir yol planı yapacaksınız sevdiğiniz kişiyle. Hatta geçtiğimiz haftalarda uzak olanlar birleşmek adına bir plan yapmışlar ama bu plan biraz sekteye uğramış olarak çıkıyor. Aile ilişkiler konusunda birsiniz, önünüze bakmaya çalışıyorsunuz. Çevrenizdeki insanların çok da fazla lafını dinlemek istemiyorsunuz. Sanki biz yardım almadan da bu yolu bir şekilde birlikte gideriz dediğiniz bir sürecin içerisine çıkıyorsunuz. Şimdi bu haftaya baktığım zaman küçük küçük adımlarla bir topluluğun içerisinde görüyorum sizi. Sanki insanlarla özellikle salı çarşamba günü bir araya gelerek bazı konuları konuşacaksınız. Sizin kafanız biraz böyle dağınık. Sanki konuşulan konular, yapılan muhabbetlere çok iştirak edemiyorsunuz da başka şeyler düşünüyormuşsunuz gibi çıkıyor. Bir para konusunda bir alışveriş yapma durumu var zannedersem. Bunu nereden yaparım, nasıl yaparım der gibi küçük küçük planlar yapmaya çalışıyorsunuz. Burada karşınızdaki insanlar da yani herkesin böyle konuştuğu, gülüştüğü, derdini anlattığı böyle 4-5 kişilik bir topluluk var. Hatta bunlardan bir tanesi hafta sonu için size bir plan teklifinde de bulunabilir. Ben yalnızım, aşk bekliyorum ama görselde bir aşk var mı bana derseniz bu hafta için çevrenizde olan bir kişiden bir teklif almanız söz konusu olabilir. Siz bu kişiyi biliyorsunuz, tanıyorsunuz, sizden hoşlanıp hoşlanmadığı konusunda kararsızsınız ama bu hafta için biraz daha yaklaşmış, biraz daha sizinle iletişime geçme çabasında olan bir kişi görüyorum. Bu kişinin geçmiş olarak da bazı aşk yaraları, sıkıntıları var ki sizin de ona keza yeni bitmiş bir aşk görseliniz var. Yani bu hafta aslında yay burçları için yeni bir aşk, beğendiği bir kişinin biraz daha ona yaklaşması gibi durumlar söz konusu olabilir. Bunlar için de Perşembe, Cuma günleri daha yakın görünüyor. Hafta sonuna ben dinlenmek istiyorum, şunu şunu yapmak istemiyorum diyorsunuz. Bu şekilde gidiyorsunuz ama hafta sonuna doğru fikirleriniz biraz değişecek. Sanki iki farklı plan yapmak isteyeceksiniz. Bunu da alttan besleyen bir kişi var. Sanki yandan yandan bak şunu da yapabiliriz, bunu da yapabiliriz diye konuşuyor. Bu konular gündeme gelecek bir karışıklık. Şunu mu yapsak, bunu mu yapsak düşünceleri cuma, cumartesiyi de kapsıyor. Ama onun sonrasında bu yeşillikler buraya da bağlanıyor sağlıkla ilgili. Gideceğiniz yer ya da yapacağınız plan her neyse size çok iyi gelecek. Bence yapmanızda fayda da var. Biraz yaşamış olduğunuz sıkıntılardan uzaklaşıp hayatla yüzleşecekmişsiniz gibi bir görsel var ve bu birleşim, bu yaklaşım, bu yüzleşme size daha iyi gelecek bu hafta sonu. Aslında bu hafta sonu planlamadığınız, hafta sonuna doğru planlayacağınız konularda size iyi gelecek güzel gelişmeler olacak. İç dünya olarak karanlıksınız. Çok fazla umut etmediğiniz konular var. Ama gene de bekleyip göreceğiz diyorsunuz.
Şunları da en hızlı şekilde akıtmaya çalışıyorum ama bakalım. Ben yay burcuyum ama benlik çok bir şey çıkmadı bu falımızda diyen biri olduğunuzu düşünürsem ve kafanızda bir dilekle alakalı acaba bu fal bana ne söyleyecek, bana evrenin bu konudaki enerjisi ya da yardımı ne olacak diye soranlardansanız bu hafta için özellikle olumsuz düşündüğünüz sürece hayatınıza olumsuz şeyler gelecek. Biraz daha olumlu düşünmeniz gerekiyor. Çünkü bakış açınızın çok kapalı olduğunu görüyorum. Biraz daha geniş açılardan bakıp zamanın hızlı geçmesi için farklı şeylerle ilgilenmeniz gerekiyor. Çok fazla düşünüp takılmış olarak görünüyorsunuz bu tuttuğunuz dilekle alakalı. Olmayacak bir dilek değil ama biraz zamana ihtiyaç var. Bununla ilgili de bu hafta aslında bir bölüm bu konuyla alakalı sıkıntınızı üzerinizden atacaksınız. Sonrasındaki içinde bu hafta değil ama ondan sonraki haftalarda yavaş yavaş üzerinizden kalkacak sıkıntı, sorun olarak görünüyor. Falımıza dönecek olursak bir yay burcu olarak bu hafta beklemediğiniz bir şekilde bazı sıkıntılarınızın üzerinizden aktığını gittiğini göreceksiniz. Ama tamamen sıkıntılarınız bitiyor mu? Hayır, bitmiyor. Bu sıkıntılar hem aile hem iş konularını birlikte etkileyen konular olarak çıkıyor. Bu iç dünyanıza da yansıyor ve iç dünyanızda biraz daha karamsar ya da konulara daha fevri yaklaşacağınız, daha agresif yaklaşacağınız bir hafta. Özellikle Perşembe gününe kadar çevrenizde olup biten konulara daha agresif yaklaşacağınız bir hafta olarak çıkıyor. Salı, çarşamba günlerine biraz dikkat ederseniz iyi olur. Hem evde hem işte bu konularla alakalı karışıklık yaşamanız ve bu karışıklık sonucunda da ağzınızdan istenmeyen kelimelerin çıkacağı bir süreç yaşayabilirsiniz. Daha sakin olmanız, çevrenizdekileri anlamaya çalışmanız sizin ve çevreniz adına daha olumlu olur. Daha hafif atlatırsınız. Çünkü burada içsel olarak sıkıntı yaşayacağınız bir süreç olarak görünüyor. Çarşamba, Perşembe, Cuma da özellikle birçok konuda daha rahat, daha böyle oh be içimdeki o sıkıntı gitti diyeceğiniz bir haftaya devam edeceksiniz. Yengeç burcu iş yerinde Yengeç burcu olup da size destek verecek bir kişi görüyorum. Yengeç burcu Temmuz doğumlular diyebiliriz. Temmuz'un 20'sine kadar, 21'ine kadar Haziran'ın sonu gibi doğumlu olan bir kişi görünüyor. Ya da su burcu da diyebiliriz. Balık, yengeç, akrep tarzı da düşünebilirsiniz bunları. Bu tarz bir kişiden siz bir karışıklıkla ilgili destek alacaksınız ve bu sizin önünüzün daha da açılmasını ve aydınlanmasını sağlayacak. Bu konuda aslında sonuç odaklısınız. Bu sonuçları bu hafta Cuma itibariyle biraz daha olumlu bir şekilde almaya başlayacaksınız. Çevremdeki insanlar benimle konuşuyor mu acaba dediğiniz bir süreç var. Çarşambaya kadar olumsuz davranış ve tavırların olduğunu düşünüp agresif yaklaşacağınız bir iş ortamı da gene var. Biraz uzaklaşmanızı tavsiye ediyorum çünkü çarşambadan sonra olaylar daha böyle relax, daha sakin bir akış halinde olacak.
Dışarıdan almak istediğiniz bir yardım var. Daha doğrusu bir yardım isteğinde bulunabilirsiniz. Aile konularında bir destek söz konusu. Aileden alacak yardımlar da aslında bu hafta sizin için açık diyebilirim. Bunun dışında aslında ekstra söyleyebileceğim bir şey yok. Bu hafta özellikle pazartesinin öğleden sonrası salı çarşambalara biraz dikkat edelim. Çünkü oralarda biraz kapalı ve agresif görünüyorsunuz. Ama onun haricinde sizi etkileyecek ekstra bir durum özellikle tabağımızda son olarak göremiyorum. Güzel bir hafta olsun. Paranız, sağlığınız, huzurunuz daimi mutluluk içinde olsun. Mutluluk içinde geçirin. Artsın tabii ki de. Güzel düşünelim, güzel olsun. Yeşillik ya da uzun yol, deniz kenarı her şey olabilir. Bu hafta size iyi gelecek. Biraz yaydan çıkmanız gerekiyor okun ok olarak. Bu haftanız hafta sonuna doğru daha da güzelleşecek. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki falda görüşmek üzere. Hoşça kalın.